Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle yeni bir şarkı tanıtacağım. Yeni şarkı yayınlıyorum. Neyse arkadaşlar, bana takmayınız lütfen. Yanımda bu kardeşimle beraber makyaj yapıp falan klip çekeceğiz. E, şu anda
yedi dakika sonra yayında falan.
<laughs> bir iki üç hafta olacak veya aylar falan sürebilir, değil mi kanka?
Ya kesin sürer. yedi dakika sonra falan çekeriz arkadaşlar. Videoyu izleyin.
Evet arkadaşlar, şu anda kamu spotu veriyorum. Durdurabilen durdurur. <laughs>
Evet, gösteriyoruz. Şöyle küçük.
Hayır, gösterme.
<laughs> Ne güzel bir.
Aferin, karalamışsın.
Ne bileyim, canım sıkıldı. Bak T-Rex falan çizdim. Güzel olmuş.
Kanka. O at kuyruğu.
Ne boş bir şeyim lan ben.
Aferin. Neyse, boş ver.
Şimdi zamanın doldudan sonra ne koyabilirim?
Kanka kamu spotu verme.
<laughs> Spoiler verdim.
Kamu spotu verme. Kamu spotu verme.
Şimdi zamanın doldu, ondan sonra ne var? <laughs>
Ağzına susması var. Susar mısın? Dur. Evet arkadaşlar, e, kötü veya iyi, e, yani şeyler olacak. Ruh, ruhlar falan olacak.
Ruh.
Neyse.
Ben kesinlikle ruhum.
<laughs> İç karanlıklar falan olacak.
Yani içime bir dokunsana, belki parmağın geçer. Bak ruhum ben.
Geçiyor bak kanka. Aa bak dur. Kara Düş isimli Kara Düş isimli <laughs> bir e, şarkımız yayında. Bir kayar mısın? Oturamadım.
<laughs> Aynı sandalyeye iki kişi oturmak kötü fikir.
<laughs> Neyse. Daha çok, daha yakından.
Ben niye ben niye kamerada beyaz gözüküyorum? <laughs>
Kanka gözükmüyorsun. Kendini öyle hissediyorsun. <laughs> Evet.
Evet.
Benim beyaz olmam ne iş?
Arkadaşlar, e, yeni şarkımız yayında. Yayında değil, yayınlanan.
Evet sen.
<laughs>
<laughs> Ten renklerimizle tişörtlerimiz aynı. Bak benimki beyaz, bununki siyah.
Goodbye.